Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meşhur Karaköy poğaçasının tarifini paylaşıyor olacağım. Öncelikle malzemelerimizi saymakla başlayalım. Şöyle şurada 2 yemek kaşığı şekerim var. 1 çay bardağı sütüm var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 200 gram kadar tereyağım var. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ben margarin alerji yaptığı için o yüzden tereyağı kullanıyorum poğaçalarımda, tatlılarımda. 200 gram kadar tereyağım var. 2 adet yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım poğaçaların. Diğerini ise hamurumun içerisine atacağım. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Ve şöyle instant mayam var, kuru mayam var. Ve yaklaşık 4-5 su bardağı arasında da unum gidecek yaklaşık. Şöyle ölçü belli olsun diye bardağım da yanımda. Onu da hamurumu yoğururken belirtiyor olacağım. Malzemelerim bu şekilde. Başlıyorum Karaköy poğaçamı yoğurmaya. İlk olarak şöyle 2 yemek kaşığı şekerimi atacağım. Sonrasında 1 çay bardağı sütüm. Şöyle şekerimi bir dağıtıracağım. Sütle erisin. Şimdi kuru mayamı atacağım. Kuru mayamı boşaltıyorum. Bu arada sütüm ve yumurtalarım oda sıcaklığında. Karaköy poğaçama başlamadan önce bir 2-3 saat öncesi çıkarmıştım. Direkt dolaptan soğuk boşaltmadım. Sütümü ve yumurtalarımı keza ılık vaziyetteler. Şöyle bir 10 dakika kadar bu şekilde tutacağım şimdi. Mayamın iyice erimesi, dağılması için.
Evet, bir 10 dakika kadar beklettim bu şekilde mayamı. İyice dağılması için şekerle birlikte. Şimdi yumurtamı atacağım şöyle. Şimdi tereyağımı atıyorum. Şimdi sıvı yağımı atacağım, bir çay bardağı. Belirttiğim gibi tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Aşağı yukarı 200 gram kadar margarin de kullanabilirsiniz. Ben alerjim olduğu için margarin yediğimde direkt şişiyorum. Çok ciddi bir şekilde dokunuyor. O yüzden margarin kullanamıyorum. Margarin tükettiğimde direkt şişlikler oluyor ve çok ciddi kaşıntı yapıyor. Alerjim olduğundan dolayı margarin tüketmiyoruz. O yüzden tereyağı kullanıyorum. Şimdi tuzumu atacağım. Bir tatlı kaşığı da tuzum vardı şöyle. İyice şöyle malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi artık unumu atmaya başlayacağım. <coughs> Şöyle ölçü belli olsun diye bardakla atacağım. Evet, şimdi dördüncü bardak unumu atacağım. Şöyle. Dördüncü bardağımı boşaltıyorum. Bardağım 200 milimlik bir bardak. Bir bardak daha boşaltacağım. Sanırım sonra tam olacak. Yani tam 1 kilo un boşaltmış oldum. Bu ölçülerle. Şöyle 5. bardağımı da boşaltıyorum. İyice kaşıkla bir unu yedirttirip sonrasında elimle yoğuracağım. Evet, artık elimle yoğurma aşamasına geçeceğim hamurumu. Şöyle gayet güzel oldu.
Evet. Şöyle tepsimi de yanıma hazırladım. Bu aşamada hamuru ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Hamur o kadar güzel özdeşleşir. Şöyle. Bu ölçülerle tam 5 su bardağı un attım. 1 litre 200 milimlik bir bardağım vardı benim. 1 kilo un atmış oldum. Şöyle gayet güzel toparladı hamurum. Şöyle hamurumu epey yoğurdum. Artık dinlenmeye alabilirim. Bir yarım saat 45 dakika kadar bu şekilde hamurumu dinlendireceğim, bekleteceğim. Sonrasında bezeler ayırıp tepsime dizeceğim. Şimdi üzerine örtüp dinlenmeye alıyorum hamurumu. Evet, hamurumu 45 dakikaya kadar dinlendirdim. Şimdi yuvarlak yuvarlak bezeler yapıp şu şekilde bezeler yapıp tepsime dizeceğim. Evet, şöyle son bezemi de yuvarlıyorum. Evet, şöyle toplamda 3, 6, 9, 12, 13. 13 adet şöyle bezem oldu. Şurayı hatta biraz daha seyreltelim. Şöyle yapalım. Bu ölçülerle 13 adet beze elde etmiş oldum. Şu şekilde. Aralıklı koyuyorum kabaracağı için. Şöyle. Evet, şimdi üzerlerine yumurta sarısı ayırmıştım en başında. Onu süreceğim.
Evet, şimdi çatalın tersiyle şöyle üzerlerine şekil yapacağım. Evet, çatalın tersiyle şu şekilde üzerlerine şekil yaptım. Şimdi tepsi mayası alması için bir saat kadar bu şekilde bekleteceğim tepsimde. Sonrasında 190 derecede ısınmış olan fırınıma süreceğim Karaköy poğaçalarımı. Evet, fırınımı 190 derecede ısıttım. Şimdi ısınmış olan fırınıma poğaçalarımı sürüyorum. 1 saat tepside dinlendirdim poğaçalarımı. Tepsi mayası aldırttırdım. Şimdi ısınmış olan 190 derecedeki fırınıma sürüyorum. Evet, tam olarak aşağı yukarı 25 dakika oldu. Şöyle poğaçalarım gayet güzel olmuşlar. Altlarına da şöyle bakayım. Evet, gayet güzel kızarmışlar. Artık fırından çıkarıyorum. 190 derecede 25 dakika pişirdim. Şimdi fırınımı kapatıyorum artık. Şöyle. Evet, yumuşacık puf puf kabaran Karaköy poğaçalarımız servise hazır. Şimdi servis tabağıma alacağım poğaçalarımı. Evet, Karaköy poğaçalarım servise hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tariflerimi de kaçırmamak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Videoma vakit ayırıp izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.